Valilerimiz görev yaptıkları illerde devletin otoriter yüzü, somurtkan yüzü değil, tam tersine devletin gülümseyen yüzü, şefkat yüzü, sıcak yüzü olmak durumundadır. Şunu asla unutmayınız değerli arkadaşlarım. Millet devlet için değil, devlet millet için vardır. yetmiş beş milyon vatandaşın her biri değerli arkadaşlarım birinci sınıf vatandaştır. En fakirinden en zenginine, en cahilinden en okumuşuna kadar. Yeter ki insan olsun. İnsan birinci sınıf vatandaştır devlet karşısında. Devlet nezdinde hiçbirine karşı asla ayrımcılık içinde olamayız. Ankara'ya uzaklığı fiziken ne olursa olsun, valilik binasına uzaklığı fiziken ne olursa olsun, Hakkari'nin, Bingöl'ün, Tunceli'nin mezrasındaki vatandaşla Kırıkkale'nin, Çankırı'nın, Konya'nın köyündeki vatandaş devlete eşit yakınlıktadır. Eşit yakınlıkta olmak durumundadır. Bunun için işte sizler bizim gören gözümüz, uzanan elimiz, konuşan dilimiz, dinleyen kulağımızsınız. Nerede olursa olsun her bir vatandaş zora düştüğünde devletin tüm imkanlarıyla yanında olacağını bilmeli ve hissetmelidir. Bakınız şurası da son derece önemli. Çözemediğiniz sorunlar olabilir değerli arkadaşlarım. İmkanlar el vermeyebilir. Şartlar iyi olmayabilir. O durumlarda biz gereken desteği sağlarız, sağlıyoruz ve sağlayacağız. Ama altını çiziyorum. Haberdar olmadığınız bir sorunun olmaması gerekir. Ben sizlerle nasıl bunları konuşuyorsam, sizler de kaymakam arkadaşlarımızla, tüm belediye başkanlarımızla bunları aynen konuşmalısınız. Güvenlik noktasında gerek polisiyle, gerek jandarmasıyla bunları aynen konuşmalısınız. Hatta daha ileri gidiyorum. Silahlı kuvvetlerimizin oradaki birimleriyle gayet güzel iletişim içerisinde bunları sürdürmelisiniz. Çünkü biz bir bütünüz. Her şeyden önce biz Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin bu noktada insana hizmetkar olma işlevini en ideal şekilde yerine getirmekle görevliyiz. Bu konuda ben asla mazeret kabul etmiyorum. Çünkü şuna inanıyorum. Bizim valilerimiz İnanıyorum ki şehrindeki her haneden haberi olacak. Haberi vardır. Hep söyledim, gene söylüyorum. Yeri gelecek, hanımlarınızı alacaksınız yanınıza. Tabii beyinizi de alacaksınız yanınıza. Ve kapı kapı dolaşacaksınız. Ve gidip bu kapıları çalmak suretiyle elinizdeki paketinizle ziyaretinizi yapacaksınız. Ve bu dalga dalga değerli kardeşlerim o şehrin her hanesine uzanır. Şu kış şartlarında kimin bacası tütüyor, kimin bacası tütmüyor bunu görmelisiniz. Geçenlerde bir televizyon haberinde diyor ki kaymakam makam aracını gönderdi ve hastayı aldı diyor. Şimdi düşünebiliyor musunuz? Bunu televizyonlar sanki fevkalade bir habermiş gibi veriyor. Niye? Çünkü alışamadıkları bir şey. <laughs> Görmedikleri bir şey. Aslında bu bizim adeta vakayı adi, adiyemiz olmalı. O kadar rahat biz bu işleri yapmalıyız, yapabilmeliyiz. Türkiye'yi biz bu hale getirmeliyiz. Bakın, sobası olmayan evler bulunabilir. Sobasını atacak odunu, kömürü olmayan evler bulunabilir. Paltosu olmayan, ayakkabısı, çizmesi olmayan, kalemi, defteri olmayan, bütün bunların üzerine evine geldiğinde o küçücük ellerini ısıtacağı bir sobası olmayan yavrularımız bulunabilir. Bunları arayıp bulacağız ve koruyup kollayacağız. Bulamadığımız her yavrunun vebali önce sizin, sonra da bizim üzerimizdedir. Akif diyor ya, kenarı Dicle'de bir kurt aşırsa bir koyunu, gelir de adli ilahi sorar Ömer'den onu. Onun için kapı kapı dolaşacağız. Biz adalet ve merhameti, ilgi ve şefkati asla elden bırakmayacağız.